Sorularınızı sorabilirsiniz. doksan dördüncü ayeti kerimeyi de şöyle açmışlar. Ey iman edenler! Allah yolunda savaşa çıktığınız zaman iyi anlayıp dinleyin. Vallahi çok güzel anlayıp dinledik. Eğer savaşa çıkarsak çok güzel anlayıp dinledik. Neyi anladık dinledik? Dinleyin. Bak ne diyor şimdi. Size selam verene, dünya hayatının geçici menfaatine göz dikerek sen mümin değilsin demeyin diyor. E artık bunun selam veresi de kalmadı. Sen mümin demesinin süresi de kalmadı. Bu adam hak ettiği cezayı bulacak. Allah-u Teala bizi buraya niye gönderdi? Küfrün karşısına İslam'ı iman nuruyla dikti. Küfür İslam'dan fazla. Dünyada bir buçuk milyar Müslüman varsa dört beş milyar da gayrimüslim var. Dünyanın nüfusu sekiz milyar mı oldu? yedi milyar. <laughs> Bir buçuk milyar Müslüman, beş buçuk milyar gayrimüslim. Bu durumda ne diyor Allahu Teala? Siz iyi dinleyin. Müminim deyip de diyor, dünya gözüne malını dikip onu öldürmeyin diyor. Kalplerini yarıp, yarıp da baktık mı biz? Ama artık bu adam müminim dese de inanma. Çünkü bu adamın elinde mazlumların, çocukların, suyu bitmedik yetimlerin, mazlum kadınların kanlarının izleri var. Evet. Çünkü Allah'ın nezdinde sayısız ganimetler vardır. Önceden siz de böyleyken Allah sizi lütfüne lütfetti. O halde iyi anlayın, dinleyin. Şüphesiz Allah bütün yaptıklarınızdan haberdardır. Şimdi burada şurası yanlış. Bak ne diyor? Ey iman edenler, Allah yolunda savaşa çıktığınız zaman iyi anlayıp dinleyin. Size selam veren ne dünya hayatının geçici menfaatine göz dikerek sen mümin değilsin demeyin. Çünkü Allah nezdinde sayısız ganimetler vardır. Önceden siz de böyleyken sonradan Allah'ın lütfuna nail oldunuz. Yani döndünüz.
Burada ne diyor? Çünkü Allah nezdinde sayısız ganimetler vardır. Önceden siz böyleyken Allah size lütfetti diyor. Yani sizi çekti, lütfetti. Sizleri sevdiği için efendim doğru yola iletti. Yani iletti diyorlar ya. Halbuki burada ne diyoruz? Çünkü Allah'ın nezdinde sayısız ganimetler vardır. Önceden siz de böyleyken sonradan Allah'ın lütfuna nail oldunuz. Yani baktık ki biz cehalet devresi yaşadık. Allah'ın emirlerinin dışında olduğumuzu anladık ve tövbekar olup Allah'a döndük. Başka? Allah'ın Allah size lütfetti. O halde iyi anlayın diyor. Yani Allahu Teala efendim kişilere ben seni seviyorum, sen gel bu tarafa dedi burada. Burada öyle anlıyoruz. Ama burada ne diyor? Allah'ın lütfuna nail oldunuz. O halde iyi anlayın, dinleyin. Şüphesiz Allah bütün yaptıklarınızdan haberdardır diyor. Amenna ve seddekne. Evet.